Efendim hepinize merhaba, ben Özlem Gürses. sekiz Mart için ve Ege Saati e, gazetesi için yaptığımız özel röportajlar serimizin bir başka bölümünde karşınızdayım. Yine muhteşem bir kadın var ekranın diğer köşesinde. Neptün Soyer. E, siz onu tabii özellikle İzmirliler ve Ege bölgesi Tunç Başkan'ın eşi olarak da tanıyorsunuz ama o kendi başına bir cumhuriyet aslında. E, İzmirliler kendisini ve Seferihisarlar yakın tanırlar. Ben kendisini ağırlamaktan her zaman büyük mutluluk duyuyorum. Şu anda da tam olması gerektiği yerde Can Yücel Tohum Merkezi'nde ve oranın mutfağından karşımda. Ben de akşam yayınım olduğu için Belgin Doruk makyajımla ekranın öbür tarafında. Böyle tuhaf bir...
Ay Allah.
Ee, Neptün Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim Özlem Hanımcığım. Gene çok güzelsiniz.
O sizin güzelliğiniz, yani benimkinin e, önemli bir boya badana var üstünde. Siz en, en şahane halinizle her zaman çok ışıklısınız. Ee, gene kendinize en çok ait hissettiğiniz yerde görüyorum sizi, bir tohum merkezinde. Ee, gene arkada tarımsal ürünler, gene bir mutfaktasınız, gene üretmenin, bereketin içindesiniz.
Evet.
Kadının bununla bir ilgisi var mı? sekiz Mart'ı konuşacağız madem, öyle sorayım.
Kadınlığın mı bununla ilgisi var mı?
Evet.
Kadının, e, yani aslında kadın derken o kadar çok şey ifade edebiliyoruz ki sadece e, üretkenlik değil tabii ki kadın derken. E, kadın derken vicdan da var, e, aydınlanma da var, e, üretmek var. Tabii ki ürete, ürettiğini bir şekilde ekmek yapmak var. Yani Göbekli Tepe'de kadının marifeti tarımın uygulanması için başladığında kadın buğdayı tarlada ekiyor, biçiyor. Ondan sonra da ekmek yapıp doyuruyor. Dolayısıyla sadece bir şey bu. Sadece ürettiğini tekrar dönüştüren kadın aslında. O yüzden. Yani bir sürü şey söyleyebiliriz kadın için.
Çok çok önemli iki kelime seçtiniz. Vicdan ve aydınlanma, hem Türkiye'nin hem de dünyanın ne kadar çok ihtiyacı olan iki kelime aslında.
Evet, vicdan. Biz çocuklarımızı yetiştirirken işte iyi doktor olsun, iyi meslekleri olsun, avukat olsun her neyse. Ya da e, işte söyleyebileceğimiz bir takım şeyler böyle iyilik anlamında ama bir tek şeyin çok üstünde durduk. Vicdanlı insanlar olsunlar. Çünkü gördük ki hayatta en önemli şey vicdan. Vicdanlı olan insanın zaten etrafına, kendine, topluma bir zararı mümkün değil olmaz. Zaten memleketini sever, eşine, dostuna sahip çıkar. Biz de işte o buradan, mutfaktan bir kadın olarak değil ama bir insan aslında olarak hani her şeyiyle tohuma sahip çıktığımız bir yerden e, sesleniyorum sizlere.
O kadar tuhafıma gidiyor ki iki bin yirmi yılında dünyanın en bereketli topraklarının üzerinde oturup tohuma sahip çıkmak zorunda kalmak. Ne tuhaf değil mi yani hani... E...
Çok tuhaf, acı ve üzücü. Bu bir e, seçilmişlerin aslında siyasi tercihi. Yani bu bir e, kader olmadı Türkiye'de. Çünkü Anadolu topraklarının e, bereketini çok kaybettiğini düşünmüyorum. Ama tohum konusunda bir tercih uyguladılar. Bunun da e, bizleri daha iyi doyuracağını düşündükleri ithal tohumların, e, işte G D O'lu dediğimiz e, laboratuvarlarda oluşturulmuş tohumların daha iyi e, ürün alınabilecek olduğu politikasıyla yürüdüler. Evet, olabilir. E, laboratuvarlarda tohumlar da üretilebilir geldiğimiz teknolojileri kullanarak şu dönemde. Ama ata tohumlarınızı da yok sayarak olmamalıydı. Yani yereldeki bütün ırklarınızı, bu sadece tohum için değil, hayvan ırklarınız için de, diğer somut olmayan kültürleriniz için de. Ben e, Avrupa'nın bazı yerlerine gidip keçeyle ilgili ufacık şeyler gördüğüm zaman çok üzülüyorum. Çünkü keçe Osmanlı'dan da çok daha önce biliyorsunuz ki bu memleketin yere serdiği, üstüne giydiği e, bir ürün. Somut olmayan bizim kültürümüz, bir mirasımız. Sadece tohuma değil aslında geldiğimiz süreçte e, birçok şeyi yok sayıp e, birilerinin yaptığını maharet bilip onları çoğaltmaya çalışmışız. Biz de diyoruz ki kendi tohumumuz, ata tohumumuz, ona sahip çıkıp takaslarla yürüdük zaten. Tohum yasasına göre tohum satamazsınız sertifikası yoksa.
Evet. O yüzden de takas şenlikleri yapmaya devam ediyorsunuz.
Evet.
Bu arada Fatih, sevgili yönetmenim, size anlatırken sizin Instagram sayfanızdan paylaştığınız eşsiz güzellikteki fotoğrafları koyuyor sayfaya. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Yani böyle burada gerçekten bir film karesi gibi mesela bu fotoğraf. Olağanüstü güzel bir fotoğraf.
Burası, evet, bizim Veli amcayla kardeşi Ulamış mahallemizde, Karakılçık'ı başlattığımız köyümüz Ulamış. Hani yeniden eski dediğimiz yer. Veli amca da kooperatif anlamında o bölgede çok ciddi çalışmaları olmuş bir amcamız. Ee, ben onun evinin önünden geçerken hala Veli amca camın önünde mi diye bakarım ve gördüğüm zaman mutlu oluyorum. O mahalle yaşantısı, küçük yerlerde insanların birbirine olan bağı, dayanışması, pandemiyi başka türlü atlatamazdık bu topraklarda. Birbirimize olan bu yakın ilişkimiz, bağımız, hani vardır ya benim toprağım deriz. Tam da biz pandemide onu yaşadık aslında. Ee, Veli amca benim toprağım. Allah ona sağlıklı ömürler versin.
Gerçekten nefis, nefis bir fotoğraf. Siz de olağanüstü güzelsiniz. Az önce Fatih başka bir fotoğraf seçti. Elinizde bir gıdık mı diyorlar ona? Keçi yavrusuna ne deniyor bilmiyorum. Ee, Oğlak mıydı o?
Oğlak,
Peki e, gene e, bir, bir çiftçi teyzemizle, ablamızla beraber bir karedesiniz.
Evet, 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 Oğlak.
Oğlak mı o? Evet, muhteşem bir şey. Siz e, kentte büyümüş, kentli bir kadınsınız değil mi? Yani öğretmensiniz aynı zamanda. E, e, isminiz Neptün mesela, çok sıra dışı e, bir hikayesi de var biliyorum. E, nasıl oldu da bu kadar, bu kadar?
Kuzum, kuzu bu. Şöyle, e, ben aslında kentte de büyüdüm, köyde de büyüdüm, kasabada da büyüdüm. Babam memurdu, e, o yüzden biz biraz dolaştık Türkiye'de. Ama bu memlekette zaten iki göbekli gittiğimiz zaman geriye köylü bir milletiz. O yüzden Mustafa Kemal Atatürk köylü milletin efendisi derken aslında bütün halka Kurtuluş Savaşı'ndan sonra seslenmiş.
Doğru.
Köylü milletin efendisidir dediği işte o Anadolu topraklarında yaşayan aslında herkes. E, kentte de yaşadım. Zaten İzmir kentiyle, kırıyla çok ayrı bir şehir değil. Bizim en büyük avantajımız o. Kentle kır arasında inanılmaz e, keyifli bir köprü var. İşte burası mesela bu lavanta bahçeleri İzmir'in merkezine o kadar yakın ki. Yani bu kokuyu almak için, lavanta toplamak için, fotoğraf çektirmek için bir yarım saat bile sürmez. Bu tarlaya, burada bu üreticiye, burası aynı zamanda benim bir öğrencim, e, sonradan işte ortaokulda matematik öğretmeniydim. Onun bahçesi. Şimdi e, eğitimini tamamladı. O da Turgut Köyü'ne geri döndü. Tarımla ilgili bir takım inovatif çalışmalar da yapıyor. Ben de e, destek olmaya çalışıyorum ona.
Şimdi o zaman bu sekiz dakikanın son sorusunu sorayım. Muhteşem işler yapıyorsunuz. O fotoğraf da harikaydı Fatih, onu tekrar versene ya. Hepimiz şu salıncaklara bir, bir an evvel kavuşabilsek.
Gelin.
Küçük kız çocukları gibi eteklerimizi savura savura, saçlarımızı rüzgara bıraka bıraka bir sallanabilsek, bir hafifleyebilsek. Çok ağır.
İnşallah.
Türkiye'de siyasetin iklimi çok ağır. Ne kadar güzelsiniz. Şu güzelliğe bakın. Hangi kadın, hangi kadın mutlu? Kentteki kadın mı mutlu? Toprağını eken, biçen ama yoksulluğun içinden geçen kadın mı mutlu? Biz bu kadın meselesinin içinden nasıl geçeceğiz?
Şu an, şu an itibariyle söylersek çok mutlu değiliz hiçbirimiz. Yani ne kentteki ne de kırsaldaki, köydeki. Yani pandeminin getirdiği başka bir dünya yaşıyoruz. Ee, dediğim gibi küçük yerlerdeki bir arada olmanın getirdiği e, o bağlılık, e, dayanışma biraz daha üstesinden gelmeyi sağlayabilir. Ama e, kadın genel olarak dünyada da ve tabii ki Türkiye'de de bir yaşam hakkı savaşı da veriyoruz biz. Yani eşitlik söylemlerinin çok önünde e, kadın cinayetleriyle ilgili bir e, yaşam hakkı ihlali yaşanıyor. Biz bununla ilgili daha çok ses çıkartıyoruz aslında dikkat ederseniz. Yani eşitlik için yapacağımız şeylerin daha orasına bile gelemiyoruz. E, iki bin yirmi yılında e, doğruysa bunlar üç yüz kadın cinayet, yüz yetmiş bir kadınsa şüpheli şekilde öldürülüyor. Yani biz e, İstanbul Sözleşmesi'ni tartışmaya açtılar geçen sene. Biz halbuki İstanbul Sözleşmesi'nin e, cezalarıyla, kadını koruyuculuğuyla e, bir şekilde bizi e, koruyup kollayacak yasalara sahip olduğumuzu düşünürken İstanbul Sözleşmesi'ni tartışmaya açılmış bir e, erk karşımıza çıktı. Bir yandan canımızı kurtarmak için haykırırken, bir yandan İstanbul Sözleşmesi'nin bizi kurtaracağını için mücadele eder, sokakta mücadele ederken bir yandan da eşit olduğumuzu söylemek istiyoruz. Hepimiz farklıyız Özlem Hanım. Şu an ekrana bakın, size hiç benzemiyoruz değil mi?
<laughs> Ya evet, ben tabii <laughs> en belgin donuk halimle karşınızda oldum.
Şunu için söylüyorum. Eşitiz. Ama eşitiz. Bunu unutmamak lazım. Hiç kimsenin hiç kimseden biraz üstün, biraz altta, biraz... Yani mümkündür zaten bunlar. Hepimizin aynı hamurdan yoğurma, yoğrulmadık. Bir evin içindeki dört beş kardeşin de birbirine benzemediğini görüyoruz. Ama o evin içindeki adaletten ve eşitlikten şüphe etmiyor çocuklar annesinden ve babasından. Toplumun en küçük yapısı aile ve ondan sonra geldiğimiz zaman toplumun bütün e, zeminlerinde aynı eşitliği, işte devlet ana mı, devlet baba mı, ne derseniz deyin. Devletin size e, o eşit e, uygulamalarıyla yaşamak istiyorsunuz. Bu eşitliğe, bu hak ve adalete sahip olmadığımız zaman da mutsuz oluyoruz. Hem de çok mutsuz oluyoruz. Bir de yanına can korkusu koyduğumuz zaman gerçekten e, işte o zaman birbirimize daha çok sahip çıkmamız lazım. Birbirimizin hakkı için, ben kendi hakkım için çıkmıyorum sokaklara. Sizin hakkınız için de o sokaklarda mücadele etmek istiyorum. Bu iş sadece sokaklarda mı? Tabii ki değil. Biz e, mecliste seçilmişlerin, e, barolarda e, işte hukukçuların, yasa koyucuların, mevzuatı ortaya koyacak olan insanların bunları söylemesi için gidiyorum ben sandığa, oy veriyorum. Dolayısıyla seçilmişlerin, yasa koyucuların, devletin bu konuda bizi koruması, eşit bir şekilde toplumsal cinsiyet eşitliğine bizi getirmesi gerekiyor. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Çok da bir şey düşünmüyorum.
Ama tabii istemiyoruz ama çok kritik bir tercihten bahsediyorsunuz. Ee, yine de en azından bu mücadele çok güçlü bir şekilde kadın hareketi içinde devam ediyor Türkiye'de. Oradan ümit ve cesaret buluyoruz şüphesiz ki. Röportajımızın sekiz dakikalık bölümünü böylece tamamladık. Neptün Soyer'in kadın üretici pazarlarında ne yaptığını, kırsal kalkınma için kadınlarla nasıl çalıştığını merak ediyorsanız gazete sayfalarında röportajın devamını okuyabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Ee, sizi o uçuş uçuş salıncaklı fotoğrafınızla uğurlamak istiyorum bu röportajın sonunda. Muhteşem güzel bir fotoğraf. Ee, e, kadınlar mutlu olmadan gezegenin de mutlu olmasına imkan yok.
Evet, çünkü nüfusun dengesine bakar mısınız? Yani öyle bir denge var ki doğada, o dengeyi bozmamak lazım. E, dengeyi bozduğu zaman zaten sadece biz mutsuz olmuyoruz. Bence erkekler de mutsuz.
Çok katılıyorum size. Çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbet ve söyleşi için. Bir kez daha hepimizin
Alın Özlem Hanım, ben haber vereceğim.
geleceğiz değil mi şey hasata? Hasata geleceğiz. Tamam.
Hasatı gideceksiniz, e, lavanta salıncakları <laughs> İzmir'de yapacak şey çok.
<laughs> Tamam. Ay hayatımın en güzel sürprizi ve güzel bir haberi oldu şu anda. Çok çok mutlu oldum. İlk fırsatta o zaman orada da görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Tamam. Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.